Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi tarif veriyorum? Kore usulü ramenli pankek tarifini veriyorum. Ramenli pankek için gerekli malzemeler: bir adet yumurta, yarım su bardağı kimçi, yarım su bardağı haşlanmış mısır tanesi, bir çay bardağı dolusu un, bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber, bir tatlı kaşığı şeker ve bir paket ramen. Rameni benimle aynı marka kullanmanıza gerek yok. Marketlerde bulduğunuz, sevdiğiniz rameni kullanabilirsiniz. İlk olarak tabii ki de sebzeleri doğrama işlemini yapıyorum. Öncelikle yeşil biberi bu şekilde doğrayıp kırmızı biberi de yine aynı şekilde doğruyorum. Sonrasında kimçileri de minik minik doğrayacağım. Kimçiyi doğramadan önce iyicene sıkın suyunu. Suyu bardakta kalsın. Susuz bir şekildeyken doğrama tezgahına alıp doğrayın. İncecik doğrayın ki böyle kalın kalın olmasın pankek içerisinde. Sebzeleri de doğradıktan sonra hepsini bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Kimçiyi, biberleri. Ve sonra da geri kalan malzemeleri, yani bir adet yumurtayı, yarım su bardağı kadar haşlanmış mısırı, bir tatlı kaşığı kadar şekeri ve bir çay bardağı dolusu unu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırırken kimçiden kalan suyu da ekliyorum. Yani yaklaşık üç yemek kaşığı kadar bir kimçi suyum çıkmıştı. Eğer sizin kimçinizin suyu çıkmadıysa onun yerine su da kullanabilirsiniz. Karıştırdığım harç bir tarafta dururken bir yandan da ramenleri haşlamaya bırakıyorum. Rameni haşlarken sadece e, kaynayan suya rameni ve içerisinden çıkan kurutulmuş sebzeleri ekliyorum. Benim kullanmış olduğum ramen paketin içerisinden iki adet küçük paket çıkıyor. Ramen dışında bir tanesi kurutulmuş sebze, bir tanesi de çeşniydi. Çeşniyi direkt az önce karıştırmış olduğum pankekin içerisine dökeceğim rameni koyduktan sonra. Kurutulmuş sebzeyi iyice haşlanması için ramenle beraber haşlıyorum. Kendi kullanmış olduğunuz markada kurutulmuş sebze yoksa bu aşamayı geçebilirsiniz. Sadece rameni haşlamanız yeterli. Yani eğer kurutulmuş sebze çıkmayıp da yağ ve çeşni çıkıyorsa yağ ve çeşniyi sadece pankeki karıştırma aşamasına dökün. Ramen haşlama aşamasına dökmenize hiç gerek yok. Bu sade olarak haşlarsanız yeterli olacaktır rameni. Rameni yaklaşık dört dakika kadar, yani tamamen haşladıktan sonra iyicene süzüyorum. Soğuk sudan geçirmiyorum. Sadece süzüyorum. İyicene de süzdükten sonra hazırlamış olduğum karışımın içerisine döküyorum. Sonrasında da ramen içerisinden çıkan çeşniyi, yani baharat karışımını ekliyorum bu karışıma. Bu arada sebze olarak yeşil soğan da içerisine ekleyebilirsiniz ya da başka sevmiş olduğunuz sebzeler varsa onları da ekleyebilirsiniz.
Rameni de çeşni de ekledikten sonra yine bir karıştırıyorum. Çok fazla ezmemeye gayret ederekten bütün karışımı birbirine iyicene harmanlıyorum. Rameni ne kadar süzmüş olsam da birazcık ıslak, yani nemli kaldığından dolayı harcın içerisine girince harcı da cıvıklaştırabiliyor. Bu yüzden sonrasında ekstra bir yemek kaşığı daha un ekliyorum. Eğer harcınız çok fazla cıvıklaşmadıysa bunu eklemenize gerek yok. Ben de bir, e, birazcık bir cıvıklama olduğu için bir yemek kaşığı kadar kullandım. Böyle hani birkaç defa ekliyor gibi gözükebilirim ama, ama ekliyor gibi gözükebilir ama toplamda bir yemek kaşığı kullandım. Bir yemek kaşığı dolusu da değil kullanmış olduğum un miktarı. Tekrardan karıştırıyorum ve harcım hazır. Pişirme aşamasına geçebilirim. Önceden ısıtmış olduğum tavaya, yani yağ koymadan önce ocağa koyuyorum. İlk önce bir tavayı ısıtıyorum. Sonra da iki buçuk üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ kızana kadar bekliyorum. Yağ ısındıktan sonra tek bir seferde pişirmek istediğim için bütün harcı tavanın içerisine döküyorum ve tavanın bütün etrafına yayıyorum. Eğer benim gibi tek seferde değil de birkaç defa daha pişirip daha küçük parçalar elde etmek istiyorsanız rameni mutlaka harcı karıştırmadan önce makasla kesin, ondan sonra, e, harcın içerisinde karıştırın. O zaman çok daha rahat küçük parçalar elde edebilirsiniz. Ben tek seferde bir tavada arkalı önlü pişirip bu işlemden kurtulup bir an önce mideye gömmek istediğim için tek seferde pişiriyorum. Alt tarafı kızarıp pişmeye başladıkça hareketi daha çok kolaylaşacağı için tavayı birazcık hareket ettirdiğinizde anlayabilirsiniz. Ters çevirmek için de bir kapaktan yardım alıyorum. Sonrasında tavayı ters çeviriyorum. Tekrardan bir yağ ekliyorum ve pişmeyen tarafa doğru, yani pişmeyen taraf altta kalacak şekilde tavaya yerleştiriyorum. Bu sefer de diğer tarafın pişmesini bekliyorum. Ramenli pankeki pişirirken her iki tarafını altışar dakika olmak üzere toplamda on iki dakikada pişirdim. Ama bu benim kendi ocağıma göre. Ben alevli olan ocağı kullanıyorum. Orta boy olan ocak boyutunda orta ateşte pişirdim. Yüksek ateşte pişirmedim çünkü içerisindeki kimçinin ve biberlerin de iyice pişmiş olmasını istediğimden dolayı bu ayarda pişirdim. İndüksiyon ocak kullanıyorsanız kaç dakikada hangi ayarda yapmanız gerekir hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım indüksiyonlu ocak. Alevli ocakla bu şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında da tahta sunumumu alıyorum ve incecik küçücük parçalar halinde dilimliyorum. Servisimi yapıyorum. Kore'de genelde yağmur yağdığı zaman bu tür pankekler yapılıyor. Böyle cızır cızır ses çıkarmasından kaynaklı. Ve yerken de yanında mutlaka bir soya sosu sirke karışımı olan bandırma sosu olur. Her parçayı böyle çubukla alıp bandırma sosuna batırıp o şekilde yerler. Bu yüzden çok fazla kullanırken de tuz eklenmiyor. Bunda da tuz eklemedim çok fazla. Zaten kimchi de vardı.
Ramenin de çeşnisinde vardı. Bandırma sosu olarak soya sosu ve sirke karışımı da kullanınca zaten onda da tuz olmuş oluyor. Bu yüzden ekstra olarak çok fazla eklemeye gerek yok. Bunun dışında eğer ki bu videoyu yayınlayana kadar bir kimbap sosu var, onu vermişsem bunun yanında onu da mutlaka deneyin isterim. Gerçekten çok lezzetli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapanlarınız olursa yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.